Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için öyle bir tarifle geldim ki görüntüsüyle kendine hayran bırakan, lezzetine doyulmayan köfteli poğaça mı desem, tombik hamburger mi desem yoksa bomba poğaça mı desem bilemedim. Bildiğim tek şey bu tarife bayılacaksınız. Köftesi için malzemelerim 500 gram kıyma, 1 yemek kaşığı galeta unu, bir tane küçük kuru soğan, bir diş sarımsak, tuz, kimyon, karabiber, pul biber. Önce köftemizi yoğurmakla başlıyoruz. Bütün malzemelerimi karıştıracağım. Kuru soğanım, sarımsağım, galeta unum, baharatlarım. Bir 15 dakika kadar yoğuralım. En az 2 saatte buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyor. Köftemi yoğurdum. Az önce de dediğim gibi 2 saat kadar buzdolabında dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi artık hamurumuza geçebiliriz. Hamurum için malzemelerim 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, ılık olacak bunlar. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yumurta, 1 tatlı kaşığı kuru maya. Önce ılıttığım suyumu ve suyumu kabıma alıyorum. 1 tatlı kaşığı kuru maya. Şekerimi, tuzumu. Ilık olduğu için zaten hemen eriyor. Yumurtamı da kırıyorum. Sıvı yağım. Unun ölçüsünü veremiyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şöyle biraz ele yapışacak kadar yumuşak olması yeterli olur. Yoğuralım hamurumuzu. Evet, poğaçam da hazır. Şimdi poğaçamın hamurunu da bir yarım saat kadar dinlendireceğim.
Biraz mayalanması gerekiyor. Hamurumuz dinlenirken bize domates sosunu hazırlayalım. Domates sosum için bir büyük boy domates rendesi, bir diş sarımsak, tuz, kimyon, pul biber, karabiber gerekiyor. Ben hazır domates sosu kullanacağım bunun için. Baharatlarımı atıyorum. Sarımsak rendemi atıyorum. Suyunu çekene kadar pişireceğim. Domates sosum da hazır. Yeterince suyunu çekti. Artık altını kapatabilirim. Hamurum dinlenirken bir yandan da köftelerimi hazırlıyorum. Şöyle bayağı bir ince yapalım. Çünkü kızarırken de toplayıp şişiyor. Şu şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Evet arkadaşlar, döküm tavamı aldım. Köftelerimi kızartmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, artık köfteli poğaçamızın son aşamasına geldik. Şöyle biraz büyük bir parça hamurumu aldım. Biraz unlayayım, yapışıyor çünkü. Önce köftemi koyuyorum. Domates sosumu koyuyorum üzerine.
Kaşar rendesi koyuyorum. Bir tane ince domates ve bir köfte daha. Bunu bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde bir tane daha yapayım hatta. Evet arkadaşlar, poğaçalarım hazır. Üzerine sıvı yağ, yumurta sarısı ve maydanoz karıştırdım. Böyle daha güzel oluyor. Sürüyorum her yerine. 180 derece fırında kızarana kadar pişireceğim.